Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in düğün hazırlıkları devam ettiğini ve düğüne hazırlandığı söyleniyordu. Ve buysa magazinde birazcık yanlış anlaşılmış ve Erkan Meriç'in kendi düğününün olduğunu söylemişler. Fakat arkadaşlar, bu bir yanlış haber. Erkan Meriç'in arkadaşının düğünü ve Erkan Meriç ise arkadaşının düğününe hazırlanıyor. Ve arkadaşlar, birkaç gün önce ise Erkan Meriç'in hazırlıkları bitti ve yarınsa Erkan Meriç düğünde olacaktır. Bu haberi de sizlerle paylaştım ve Erkan Meriç'in düğünden yeni görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.